Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Herkese hayırlı günler. Sözüme sözlerin en güzel olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bir ayetiyle başlıyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bugün ayın 3'ü. Emmim Hakk'a yürüdü, sessizce vefat etti. Allah ona gani gani rahmet etsin. Biz de insan işte insansın neticede duygulanıyor insan. Ben de bir şiir kaleme aldım. Emmimin aziz hatırasını yad etmek için. Allah onu sevdiklerine kavuşturdu. İnşallah Cenab-ı Allah salih kulların zümresine emmimi de ilhak eyler. Şiirime başlıyorum arkadaşlar. Mevsimlerden bahar, aylardan Mayıs, günlerden mübarek cuma ayın 3'ü. Emmim sessizce hakka yürüdü. Afakı velvele, gönlümü hüzün bürüdü. Emmimle birlikte cömertlik de öldü. Çağlayan şelale, kıyısı olmayan göldü. Kocaman vecesiyle merhameti ikiye böldü. Yeşertti vadileri, bir zamanlar çöldü. Duygu doluydu sözleri, ihtimamla konuşurdu. Meşveret meclisinde herkese danışırdı. Hak olanı tercih eder, güzele yanaşırdı. Kimseyi dışlamaz, çabuk kaynaşırdı. Emri bil maruf, nehy anil münker sevdasıydı. Fi sebilillah çeşmesinin billurtasıydı. Mazlumun gözyaşı, öksüzlerin yasıydı. Asan ederdi işleri, doğruluğun parlak aynasıydı. Sofrasında çok eller dolaşırdı. Emmim harcadıkça nimet bollaşırdı. Emmimin koca bir çınar gibiydi. Verdikçe verirdi. Cömertliğin bendiydi. Uzuna yakın boyu kemalı temkinle yürürdü. Fikir ve içtihat adamıydı. Peşinden kavmi sürürdü. Fesadı hızlı sezer, önceden görürdü. Sevgiyle habbeden kubbe örerdi. Herkes babası ölünce, ben emmim ölünce öksüz kaldım. Yıkıldı mamureler, viran oldum, köksüz kaldım. Emmimin gönül güneşi gruba kaydı, sukut etti dilim, sözsüz kaldım.
Hazreti Osman meşrepti, akrabasına düşkündü. Zehmerin ortasında parıldayan gündü. Duygulanır çok zaman hilme bürünürdü. Terk etmezdi mevziyi, en uçta görünürdü. Ruhun şad olsun benim koca yürekli emmim. Dost iklimlerde yüzsün daima gemin. Dehalal cennet olasın hemin. Seni barındırsın hem asuman hem zemin.